Şimdi önümüzdeki sezonla ilgili bizim e, şu an biliyorsunuz ki transfer tahtamız kapalı. FIFA'da devam eden dosyalarımız var. E, şirketimizin e, hukuk departmanı e, göreve geldiğimizden bu yana ciddi anlamda çalışmalar yürütüyor. E, FIFA ile de görüşmelerimiz devam ediyor. E, Haziran ayında ilk başta bu tahtalarla ilgili e, gereken ödemeyi yapacağız. E, ilk başta bize tahtaları ödememiz gereken seksen iki milyon gibi bir rakamdı. Haziran ayı içerisinde biz bu ödemeleri yapacağız. E, şu an transfer tahtamızın açılma olasılığı yüzde elli bir oranı var. Eğer açılmazsa Ocak ayında tekrardan zaten tahtamız açılacak. E, bakalım eğer sonuçlar nasıl gelecek, e, FIFA'dan olsun. Onları bekliyoruz. Biraz zaman alıyor bu işler tabii. E, tahtamız açılmazsa biz mevcut oyuncularımızla beraber e, gerekli anlaşmaları, sözleşmeleri devam edip bitecek olan top. Zaten bir kısmını şu an biten e, arkadaşlarla beraber sözleşmeleri yeniledik. E, önümüzdeki aylarda e, diğer oyuncu arkadaşlarımızla da sözleşmeleri yenileyip yeni sezona böyle bir yapılanma yapacağız. E, çalışacağız. Yani çalışmaktan başka zaten e, şansımız yok. Daha fazla çalışacağız, daha fazla inanacağız, daha fazla isteyeceğiz. Ve Giresunspor'u e, bu ligde tutup başarılı bir pozisyonda önümüzdeki sezona hazırlayacağız. E, gayemiz, niyetimiz bu. E, inşallah bunu tüm Giresun halkıyla beraber, tüm Giresunspor taraftarıyla beraber e, birlikte yapacağız. E, inanıyoruz güzel e, günler göreceğiz. Öyle, e, evet, Champness'da anlaştık.
Şu an üç tane oyuncumuz daha var anlaştığımız. Ancak bunları şu an e, sezon bitmediği için dile getirmeyeyim. E, sezon sonu zaten önümüzdeki haftalarda da basın açıklaması yapacağız. Bunları e, sizlerle paylaşacağız. E, olumsuz bir durum yok. İlk başta onu söyleyeyim. Yani oyuncu arkadaşlar da hepsi olumlu bakıyor. Biz yönetim kurulu olarak zaten e, elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Şu an e, olumlu bir ortam var. Ya kimsenin aklına bir soru işareti gelmesin. Mevcut oyuncularla ya, oyunculardan yana e, herhangi bir sorun çıkar mı diye. E, öyle bir konu söz konusu değil. Öncelikle bunu belirteyim. E, dediğim gibi zamanı geldiğinde basın açıklamasıyla zaten sizlerle paylaşacağım bu konuları. E, önümüzde şu an zorlu süreçleri bir atlatalım, bir nefes alalım açıkçası. E, daha rahat bunu rahat şekilde e, konuşabiliriz. Sivas maçıyla beraber e, artık bu şanssızlığı kırıverdik. üç puan hanemize yazdık. E, tabii zor bir maçtı. doksan dakika boyunca e, her iki takım açısından da mücadelesi yoğun geçen bir maçtı. E, yani sahada biz on bir kişi değil yirmi kişi olarak mücadele ettik. E, hem teknik heyetimiz hem oyuncularımızla beraber. E, ve işin sonucunda doksan dakikanın sonunda artı üç puan hanemize yazdırdık. Artık bundan sonraki her maç bizim için final maçı niteliğinde. Final, final maçı niteliğinde. E, zaten altı maçımız kaldı. E, Gaziantep Hatay maçından sonra. E, bu maçlarda da e, mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkıp artı üç puanlarımızı e, alıp e, mücadelemize devam edeceğiz. Ligde kalma mücadelemize. İnşallah da zaten sezonu bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi şöyle, puan olarak değil de biz her maça e, galibiyet parolasıyla çıkıyoruz. E, biz toplayabildiğimiz kadar puanları toplayıp ligi üst sıralarda tamamlamak istiyoruz. Önceliğimiz bu. E, önümüzdeki Ankaragücü maçı. Oradan da e, üç puan e, almak amacıyla savaşacağız. Ve inşallah Giresun'a bu şekilde geri döneceğiz. İçeride akabinde Başakşehirspor'la beraber kendi sahamızda oynayacağız. Zaten şöyle bir durum var. Biz e, kendi sahamızda kesinlikle zaten üç puandan farklı bir düşüncemiz söz konusu değil. Dışarıda da tabii ki zorlu takımlarla mücadele edeceğiz. Yani Ankaragücü, İstanbulspor, e, Ümraniyespor, bunlar bizim alt sıralarda mücadele ettiğimiz takımlardan birileri, herhangi birilerinden biri. E, bunlar tabii ki kendi sahasında e, galip gelmek isteyecekler. Ancak biz her ne olursa olsun e, deplasmanlardan puansız geri dönmek istemiyoruz. E, puan hesabı da şöyle yapmıyoruz. Bizim zaten tek kafamızdaki düşünce galip gelip ligi üst sıralarda bitirmek. Giresunspor bu ligde öyle ya da böyle zaten kalacak. Buna herkes emin olsun. Biz ligi e, düşme potasından Üst seviyelerde, hatta on birinci on ikinci sıralarda tamamlayacağımıza da inanıyoruz. Ee, ya teknik heyetimize güveniyoruz, oyuncularımıza güveniyoruz. Şu an e, kenetlenmiş bir durumdayız takım olarak. E, Allah izin verirse de zaten e, hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz. E, Giresunspor'un önü açıktır. Giresunspor Süper Lig'de kalıcı olacaktır. E, seneye de bu ligde devam edecektir. Buna kimse aklına soru işareti gelmesin. E, kimse şüphe duymasın.